Sevgili canlar, cümleniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Hak'tan Halka Deyişler etkinliğimizde bu inanca, bu felsefeye gönül vermiş, birçok eserler bırakmış, bizden sonraki gelecek olan yarınlarımıza miras olarak kalacak nefeslerin, eserlerin sahibi Ozan Şah Turna ve Ozan Şiar'ın dinletisi için bugün burada toplandık. Erenler diyor ki yolunu kaybedene yol gösteren, rehber olan çoban yıldızı misalidir bağlamamız, deyişlerimiz. Onlar bugün geçmişten geleceğe izleri bize yaşatacaklar. Ama onların öncesinde sevgili Süleyman Zaman hocamız Okmeydanı Cemevi'mize birçok katkıları, desteği olmuştur. Her zaman bizimle birliktedir. Ona da emekleri için teşekkür ediyoruz. Okmeydanı Cemevi Yönetim Kurulu adına, sevgili Başkanım Zeynel Şahin adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgili Süleyman Zaman hocamı sahneye davet ediyorum. Eyvallah.
Sevgili canlar, güzel insanlar, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii bir üzüntümü de belirtmek istiyorum. Bir Şah Turna, bir Ozan Şiar buraya geliyor ise bu salonun dolup taşması gerekiyor. Yani gerçekten e, Alevi toplumu gittikçe kendi değerlerinden hızla uzaklaşmakta. Zaten gerek bir yandan devlet, bir yandan da biz kendimiz Aleviliğin değerlerini hızla bitiriyoruz sevgili canlar. Bu güzel felsefeyi, bu insanlığı kurtaracak değerleri taşıyan bu güzel felsefeyi geçmişten bugüne kadar aktaran, yani hani diyorlar ya Aleviliğin kaynağı nedir? Kaynağı, yazılı kaynağı. Alevilik yazılı kaynak olmaz sevgili canlar. Yani batıni topluluklarda yazılı kaynaklar çok fazla aranmamalıdır. Söz kültürüne dayanan bir topluluğuz biz sevgili canlar. Neden? Çünkü Alevilik gibi batıni topluluklar yasaklı kültürler, yasaklı kültürler olduğu için de yasaklı kültürler kendi değerlerini geleceğe aktarabilmek için örtülü bir şekilde kendi değerlerini simgelerle, sembollerle sayıların arkasına yüklemiş olduğu o kozmik iletilerini geçmişten bugüne kadar taşırlar. Ama bu taşıyıcıların en önemlilerden birisi ozanlarımızdır sevgili canlar. Yani Alevilik nedir, Bektaşilik nedir diyorsanız ozanlarımızın dizelerine bakacaksınız. Evet, tabii ki Alevi batıni toplulukların yazılı kaynakları olmuştur. İskenderiye Okulu, İskenderiye Kütüphanesi'nde e, Üç defa yakılan o kütüphanede çok önemli kaynaklarımız da tabii ki yok edilmiştir. Bu da bir gerçek. Ama orada İskenderiye Okulu'nda yetişen o bilgeler hem Avrupa'da Rönesans'ı, reformu gerçekleştirdiler Avrupa'ya giderek, hem de Orta Çağ'da dokuz yüzlü binli yıllarda İslam e, reformu dediğimiz gerçekliği, yani bir aydınlanma dönemi yaşattılar. Bu, bu gerçeği de bilelim ama sevgili canlar, en büyük kaynağımız ozanlarımızdır. Aşıklarımızdır, hak aşıklarımızdır. İşte buralardan bir tanesi şu anda karşımızda. bin dokuz yüz yetmişlerde, altmışlarda Ozan dediğimiz zaman aklımıza kim geliyordu? Aşık dediğimiz zaman kim geliyordu sevgili canlar? Ben o döneme yaşayan insanlardan birisi olarak işte Mahsuni Şerif, Aşık Daimi, Davut Sulari, Feyzullah Çınar ve Şah Turna. Sevgili canlar, Ruhi Su. Bunlar bizim öncülerimizdi. O dönemde gelişen sosyalist hareketlerin en öncüleri ozanlarımız olmuşlardır. Onların dizeleri aynı zamanda bizim gibi o sosyalist toplulukların da şiarları ve aynı zamanda sloganları olmuşlardır. Bunları yaşadık, biliyoruz. İşte Şah Turna Üstadım kesinlikle ben devletin sanatçısı değilim, halkın sanatçısıyım. Ve konuşmayan topluluğun, sessiz toplumun ben sesi, sesiyim diyerek o konuşmayan, sessiz toplumun sesi olmuştur. Dizeleriyle halkı uyarmaya çalışmıştır. Şah Turna olsun, Mahsuni Şerif olsun, işte Zamani olsun, o dönemde aklıma gelen, Mehmet Koç vardı sanırım e, olsun, Meftuni olsun, Meçhuli olsun. Bunlar o dönemin toplumun öncüleriydi. Ozan nedir sevgili canlar? İşte Ozan aslında konuşmayan toplumun konuşan sesidir. Ozan hümanisttir. İşte Şah Turna Üstadım hümanisttir. Hümanizm sadece insan sevgisi değildir sevgili canım. Bu eksik bir tanımdır. Hümanizma aslında insanın doğayla kendisinin bir bütün olduğunu, doğal bir varlık olduğunu, doğaya uygun davranması gerektiğini belirten bir kavramdır. İşte e, baktığınız zaman Şah Turna Üstadım'da hem toplumsal olaylara vurgu var, hem doğa sevgisi var, hem insan sevgisi var, hem özgürleşme var. Bütün yani bu dünya ne sana ne bana, bu dünya hepimizin diyen bir anlayışı dile getirmiştir. Bu dünyada karıncanın bile yaşama hakkı vardır diyen bir geleneğin temsilcisi ve işte Alevi Bektaşiliğin ana felsefesi de budur. Yani ne diyor Hünkar Hacı Bektaş Velimiz? Düşmanınızın dahi insan olduğunu unutmayınız. Benim Kabe'm insandır diyor. İnsandır her şeylere değer veren, insandır kavram üreten, insandır anlam yükleyen.
Dolayısıyla işte bu anlam yüklemede ozanlarımız çok önemli dizeler ortaya koymuşlardır. Tabii aynı zamanda hemen yanında oturan Ozan Şiarımız da gerçekten de kendisi çok önemli dizelerin sahibi. O da aynı zamanda hem uluslararasında hem yurt içinde çok önemli çalışmaları olan, gerçekten de e, ürettiklerinde tezler üretilen ve aynı zamanda işte Şah Turna'nın da en yakınında olan, Şah Turna'nın bin dokuz yüz yetmiş sekizden sonra sanırım evlendikten sonra Şah Turna'nın eli, kolu yani olan, ona çok yardımcı olan e, önemli e, simalardan birisidir sevgili canlar. Tabii şimdi çok kavramlara fazla girmeyeceğim. Yani Ozan, aşık, şu anda aşık mı diyelim, Ozan mı diyelim. Sevgili canlar, bunların hepsi şu anda hepsi aynı anlamlara geliyor. Birisi Öztürkçe, Oz, Oz'dan geliyor. Birisi aşktan geliyor. Yani birisi Arapça, birisi Öztürkçe. Artık zaten bu Osmanlı döneminde Ozan sözcüğü yasak edilmişti. Aşık sözcüğü daha geçerli kılındı. Biz şimdi zaten öğretimimizde hak aşıkları diyoruz. Yani hak dediğimiz şey nedir? Yani hak dediğimiz şey bir sıfır tanrıdır, bir haktır, açığa çıkan. Gizli nesnel konumunda olan her şey tanrısal alandır. Hak, biz oradan geldik ve tekrar oraya döneceğiz. Hak aşıkları bu gerçekliği dile getirir. Yani siz buna ister enerji deyin, ister Tanrı deyin, ister Allah deyin, ister Rab deyin, ne derse deyin, bu kavramlar bizlere ait. Hani Tevfik Fikret'in bir güzel bir şeyi vardır, dizesi. İnsanoğlu putunu yapar, sonra yaptığı puta tapar. Yani daha sonra da bu putlar üzerinde de kavga yapar. Yani o gerçekten de işte kavramlar üzerinde e, kavga yapıyoruz. Sevgili canlar, birkaç örnek verip çok fazla uzatmayacağım. İşte sevgili Şah Turna Üstadımdan dizelerinden örnek vereceğim. Zaten kendisi bu örneklerden sunacak ama şimdi ben kendisiyle ilgili bir kitap hazırlığım oldu. Gerçekten de o dizelerin, e, dizelere girdiğimiz zaman, o dizelerin derinliğine girdiğiniz zaman orada çok önemli bir felsefe e, ortaya çıkıyor. Şah Turna bir Alevi Bektaşi e, değerlerini de yansıtan, ki o e, gelenekten gelen e, bir insan, o değerleri de çok iyi yansıtan ve esas belirleyici yönü de o toplumun sesi olan, yani toplumsal olayları, toplumda gelişen, sadece ülkemizde değil, dünyada gelişen toplumsal olayları dizelerine yansıtan, dünyada Gelir dağılımının bozukluğunu yansıtan, adaletsiz davranışlara karşı çıkan ve e, onurluca hiçbir zaman e, onurundan, düşüncesinden ödün vermeyen ve bu anlamda da bedeller ödeyen bir insan olmuştur. Zaten ozan dediğiniz şey bedel ödemeyi göze alan insan olmalıdır. Bedel ödemeyen insan aslında ne e, ozan olabilir ne de bilim insanı olabilir. Çünkü eğer siz normal insan gibi düşünüyorsanız zaten e, bir farklılığınız yok. Farklılığınız var olan gerçekliği ama kimin yararına olan gerçekliği? Halkın yararına olan gerçekliği siz dile getirdiğinizde egemenler zaten bundan rahatsız olurlar. İşte e, Ozan Şah Turna aynı zamanda Türkü Ana'da da anılır. E, Türkü Ana Ozan Şah Turna da bu gerçekliği dile getirdiği için çok yargılamalarda bulunmuştur, hapisler yatmıştır, bedel ödemiştir. Ama sadece bin dokuz yüz yetmişlerde, bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz doksanlarda değil, iki binli yıllarda da bedel ödemiştir. Yani daha kızı Şafak Melodi ki e, burada da kendisini anıyorum, Hakk'a yürüdü. E, koronadan dolayı gerçekten o da çok acı bir olay. Yani e, daha kızı bir yaşındayken bunu, yani Şah Turna Üstadımızı tutuklayıp içeri atıyorlar ve o e, küçücük kızımızı, küçücük yavrumuzu annesinden ayırabilecek e, bir konumda davranış gösteriyorlar egemenlerin e, işte yöneticileri falan diyelim. Bakın ne diyor e, Şah Turna Üstadımız. Çuhan yoktu giydim aba, ölüyü taşır araba, işçi köylü ırgat baba, dağdan gelen ölü bizim. Şimdi burada tamamen halkımızın yaşamış olduğu o gerçekliği dile getiriyor. Avrupa'da yabancısın, öz yurdunda Almancısın, eğik başın, kısık sesin, hani senin yurdun işçi. Burada da bin dokuz yüz altmışlarda özellikle ülkemizden Avrupa'ya giden işçilerimizin yaşamış olduğu dramı dile getiriyor. Burada geldiği zaman Almancısın diye dışlanıyor. Orada da işte sen yabancısın diye dışlanıyor. Bu gerçekliği dile getiriyor. Dünyada aç milyon milyon, atoma res çekti nötron. Bas düğmeye dünyaya son, ben nasıl mutlu olurum? İşte Ozan, Ozan duyarlı bu sevgili canlar. Yani üç tane nötron bombasıyla bütün dünyayı yok edebilirsiniz. Atom bombalarıyla dünyayı yok edebilirsiniz. Yaşamı yok edebilirsiniz. İşte bu gerçekliği dile getiriyor sevgili canlar. Yani bakın bir nötron bombasıyla bir atom bombasına hazırlanan, ha-, harcanan ya da on tane savaş uçağına harcanan o paralarla dünyadaki bütün aç çocukları öldür, e, yaşatırsınız. Bakın bugün Afrika'da suya ulaşamayan milyonlarca insan var, milyonlarca çocuklar var. İşte bunların aç olmasının nedeni sevgili canlar, dünyada kaynakların yüzde seksenini, yani yüz liranın seksen lirasını sevgili canlar yüzde yirmi, yani yirmi kişi tüketiyor.
Geriye kalan yirmi lirayı da seksen kişi tüketiyor. Bütün toplumsal olayların, bütün savaşların nedeni bu gelir dağılımının bu kadar bozuk olmasından kaynaklanıyor. Sevgili canlar, işte ozanlarımız bunu dile getiriyor. Diyor ki örneğin Alevi komünist dediler ki Şah Turna Üstadımız zaten Tunceli'de vermiş olduğu bir konserden dolayı orada halkın e, sorunlarını dile getirince e, işte soruşturma açıyor savcı. E sen e, komünist propagandası yaptın. Şah Turna Üstadım da komünist sözcüğünü ilk defa duyuyor. Nedir acaba bu komünizm? Sonra gerçekten de bir araştırma yapıyor ki yani komünizm işte onların anladığı şekilde bir şey değil. Komün yani birlikte yaşam. Yani hayatı birlikte, birlikte üretip hep birlikte tüketmek adil bir şekilde. Bunun bu anlama geldiğini e, öğreniyor. Diyor ki odun gibi can yakıyor, insancıklar hep bakıyor, oluk oluk kan akıyor, her şey pahalı, insan ucuz. İşte şu anda görüyoruz sevgili canlar, Gazze'de, değil mi? O çoluk çocukların, o kadınların, o masum insanların, o yaşlı insanların ne suçu olabilir? Yani o insan o kadar ucuz ki sevgili canlar, işte burada bizim e, üstadımız bunu dile getiriyor. Yani Mustafa Ekmekçi'nin bir kitabı vardı, Önce Ekmekler Bozuldu. Şimdi sevgili canlar, insan bozuldu. Bakın işte ülkemizdeki şu duruma bakın. İnsan bozuldu. Adalet bozuldu. Hukuk bozuldu. İşte bugün Uğur Kurt'un duruşması vardı. Başkanım da oradan geliyor. on yıldır, on yıldır devam ediyor. on yıldır. on yıldır bir sonuca varılamıyor. Haksız yere hapiste yatan bir sürü insan var. İnsan, insan o kadar ucuz ki canı sıkılan çekip vuruyor. Yani ya tamam da bu canı sen mi verdin? Sen alıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Sevgili canlar, dolayısıyla işte e, yani ozanlarımız, sevgili e, Şah Turna Üstadımız gibi e, toplumcu ozanlar bu gerçeklikleri dile getiriyorlar. Şah Turnay'ın der ki Sivas'tır ilim, kazamız Güründür Kaynarca köyüm, aslanlar gerçekte ayrılmaz dilim, oluk okulu yok, yolu yoktur köyümün. İşte yani bu dizelerinden dolayı yargılanıyor. Yani bin dokuz yüz altmışları düşünün. Ben de Divri'de, Divri'liyim ben. Orada bizim köyümüzde yol yok, çamurlu yollar, değil mi? Yani işte e, Şah Turna Üstad'ın da Sivas Gürün'den köyünde yol yok, okul yok. Ben okula giderken bir buçuk saat yol yürüyordum o karda kışta. Yani benim gibi orada yaşayan insanlar. Yani işte Şah Turna Üstad'ın gibi ozanlar, halkın o konuşmayan halkın sözcüsü olan ozanlar bu gerçekliği dile getirdikleri için egemenler ozanlardan her zaman korkmuşlardır. Sadece bu tarih bugünümüzde değil yani. Hallacı Mansur'u düşünün. Nesimi'yi düşünün.
Yunu, Mansur Enal Hak söyledi, haktır sözü hak söyledi diyen Nesimi'nin derisini yüzdüler sevgili canlar. Yani Şeyh Bedrettin'i düşünün. Yani bin dokuz yüz altmışlarda yargılanan bir sürü ozanlarımız var. O yargılayan savcıyı, hakimin ismi şu anda biliniyor mu? Bilinmiyor. Mansur'u ya da Sokrates'i yargılayan o savcının ismi biliniyor mu? Bilinmiyor. İşte ama Şah Turna gibi üstadımızın ya da işte Mahsuni gibi, Şeyh Bedrettin gibi, Nesimi gibi, Hatayi gibi ozanlarımız bedel ödedikleri için sevgili canlar, onlar zaman ve mekan ötesine aşmış durumdalar. Zaten e, Hakka yürüyen her insan sessiz doğa konumuna gelir sevgili canlar. O konuşmaz. Ama bir ozan, bir bilge, bir bilim insanı eğer bütün insanlığı ilgilendiren çok önemli buluşlar gerçekleştirmiş ise ya da bütün insanlık için ya da insanlık için bedel ödemişse o artık zaman ve mekan ötesine taşır. Bunun için sessiz doğa değil, ondan sonra gelenler onları seslendirdiği için sürekli sesli konumda olurlar. Yani ben şu anda Nesimi'nin dizelerini söylüyorsam, Nesimi benden, ben onu söylüyorum yani. Onu dile getiriyorum ve onun sözcüsü oluyorum. O sessiz doğa ama o sessiz doğayı ben dile getiriyorum. Zaten Aleviliğin ibadetini, ritüellerini saz ile yapmasının en büyük nedeni budur sevgili canlar. Çünkü doğada titreşim var, dalga var. Titreşimler, dalgalar doğanın sesidir. Bir karıncanın yürüyüşünde bile bir melodi var. Bir frekans var, bir dalga var. Doğa bu şekilde konuşuyor. Doğanın dili bu. Doğanın dili müzik, doğanın dili titreşim, doğanın dili dalga. Dolayısıyla doğanın diliyle insanın dili olan sözü Alevi Bektaşi bilgeleri birleştiriyorlar, bir araya getiriyorlar. Ben doğayı konuşuyorum. Ben benden önceki doğa konumuna gelmiş, sessiz doğa konumuna gelmiş insanları konuşuyorum diyerek ibadetlerini, ritüellerini orada saz ile, bağlamayla, söz ile birleştirip yapıyorlar. Bu kadar önemli bir e, değerler bütünü olan Aleviliğin şu anda maalesef acısını söylüyorum gerçekten, hızla Şiileştirme, hızla Sünnileştirme, hızla o Alevi değerlerini e, çürütmeye dönük e, bir takım oluşumlar var. Tabii bu geçmişte de oldu. Yani Osmanlı döneminde Nakıbil Eşreflik diye hiç ilgisi olmayan Osmanlı tarafından kurdurulan uyduruk Bektaşi tekkeleri, ocakları oldu. Onlar da Aleviliği hızla Şiileştirmeye yöneldiler. Günümüzde de yine E, gerek devlet tarafından kurdurulan, işte Kültür Bakanlığı'nda Aleviliği bir kültür. Yani kültür değil aslında, folklor olarak gösteriyor. Kültür çünkü çok farklı bir şey. Yani kültür dediğimiz şey doğaya karşı insanın ürettiği her şey kültürdür. Yani bir kaşık da kültürdür. Oturma kalkma da bir kültürdür. Kültür farklı bir şey. Kültür insanı insanlaştırır. Yani bir insan doğduğu an Adem konumundadır. Yani saftır. Yani artık orada kaşık kavramı bile yoktur. O çocuğun belleğinde kaşık kavramı bile yoktur. Biz ona işte Adem belki de hani o, o anlama geliyor olabilir. Yani genetik bilgiyle geliyor. Ama insanın insanlaşması için kültür alması gerekiyor. Okuyacak, öğrenecek. Dolayısıyla kültür dediğimiz şey bu. Dolayısıyla kültür de geçmişten günümüze besler. Zaten her şey geçmişler toplamıdır. Bize kuantum bunu söylüyor. Her şey geçmişler toplamıdır. Biz geçmişten besleniyoruz. Sokrat diyoruz, Nesimi diyoruz, Einstein diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Çünkü onlar bizi besliyorlar. Biz de geçmişi besleyeceğiz. Kim besleyecek? İşte Ozan Şah Turna gibi insanlar besleyecek sevgili canlar. Evet, şimdi biraz da tabii Şiar Üstadımdan söz etmek isterim. Demin de sözünü ettim.
Eyvallah.
Onun da e, önemli dizeleri var. E, evet, diyor ki Şiar Üstadım, diyor ki kalbimizde taşıyorsun, ha, kalbimizde taşıyorsun, hep bizimle yaşıyorsun, güneş gibi ışıyorsun, havan suyun elim şafak, şafak melodi.
Yok, yok yavrum. Şah, Şahtın hocam diyor.
O Şah Turna Üstadımın. Evet, Şah Turna Üstadım. Evet. Yani sonuçta bu e, Şafak kızımız Hakk'a yürüdükten sonra ki sanırım Şirin'le üçünüz beraber dinlemiştim ben onu, beraber e, söylüyorsunuz.
Evet. Milleti.
E, dost cemali Kabe'mizdir, hacca gerek yoktur bizde. Sevgi oduyla yanarız, saca gerek yoktur bizde diyor Şiar Üstadımız. Sevgili canlar, her şeyin temeli insandır. Ne diyor Hacı Bektaş Üstadımız? Benim Kabe'm insandır. Eğer gerçek bir Kabe olacaksa insandır ve gönüldür. Gönül nedir? Gönül diye bir organımız var mı bizim? Yok. Peki, peki bilinç diye bir organımız var mı? Yok. Sevgili canlar, rüzgarı beden, bedensel olarak görebiliyor muyuz? Yok. Gönül dediğimiz şey sevgili, yani insanda bulunan yedi çakradan, yedi enerji bölgesinden birisi orasıdır. Onun için buraya götürürüz. Aslında o insanı insanlaştıran değerlerin aslında yansıtan bir sanal alem, bir sanal yer, öyle diyelim yani. İnsan muhabbetini Sohbetini, iyi, iyi ve güzel yönlerini çıkardığı zaman o sevgi çakrası e, ki diyoruz biz buna, o sevgi çakrasının yansımasıdır. Ve aslında bedenin, bedenin bütüncül olarak dışarıya yansımasıdır. Bütüncül. Yani bizim e, yani şu anda bazı dostlarımız özellikle Alevilik üzerine şu anda çok tartışmalar var. Yani işte birisi Alevilik Kürtlüktür diyor, birisi Türklüktür diyor, birisi işte Ahmet Yesevi'den beslendi diyor, öbürü beslenmedi diyor. Bu tür tartışmalar var. Sevgili canlar bakın. Nasıl ki benim bedenim onlarca organımın bir toplamıysa, ciğerlerim, kalbim olmasa ben, ben olamazsam, elim parmağım olmasa ben olamazsam ve bunların toplamıysam, e, Alevilik de kendini oluşturan değerlerin toplamıdır. Niye birini diğerinden ayırıyoruz? Ve Alevilik, sanırım şu da konumuz Alevilik değil ama onu da belirteyim. on, en az on, on, on beş bin yıllık insanlığın ortak hafızasıdır sevgili canlar. Brahmanizm vardır, Zerdüşt vardır, Şaman vardır. Yani e, hemen hemen Hint inançları vardır. Dolayısıyla bu, bu, Buda'nın Nirvana anlayışı vardır. Sevgili canlar, Mani'nin üç mühür ilkesi vardır. Bu dolayısıyla insanlığın ortak hafızasıdır. Bu ortak hafızasını sadece işte altı yüz yıllarda başlatıp ondan öncesini yok sayarsanız bu Alevilik olmaz sevgili canlar. Yani bunu da doğru bir şekilde koyalım. Bunu da korkmadan, çekinmeden söyleyelim. Bunu söyleyenler de bedel ödemişlerdir. Evet ödemişler. Halen bedel ödüyoruz. Yani işte, yani işte Gezi olaylarındaki e, gençlerimizi yitirdik. Yani Sivas, ay, gelecek hafta Maraş katliamını anacağız değil mi? Yani orada öldürülen insanları anacağız. Evet, yani burada da işte diyor ki e, Şiarcan, dost cemali Kabe'mizdir. Hac, hacca gerek yoktur bizde. Hac nedir? Eğer ben insanın bir, bir insanın gönlüne sevgi ekiyorsam işte oraya hac etmişim demektir. Yani oraya yolculuk etmişim demektir. Önemli olan bizdeki hac insan gönlünü kazanmak, insan sevgisini kazanmak, insan kazanmaktır. Dolayısıyla herhangi bir yere gerek yoktur. Sevgi oduyla yanarız, hacca, hacca gerek yoktur. Yani sevgi, sevgiden daha güzel bir kavram yok. Yankı yapar sesin sesi, kim bilir ki neyin nesi, şiar sınırlar ötesi, boylanacak türkümüz var. İşte türküler sevgili canlar. Bedri Rahmi Eyüboğlu diyor ki, nerede bir halk türküsü görsem şairliğimden utanırım. İşte türkülerimiz gerçekten de Anadolu kokuyor. Ama hiçbir zaman sadece Anadolu demiyor. Bütün dünya diyor. Bütün dünya birdir bize diyor. Evet. Gün gelir ayrılık ateşi söner. Saniye uçuşur bir yıla döner. Şiar yaran yoldaş bin yola döner. Diz sıkıp giriş, gelişim görüş günümde diye. Bu da yine e, Şiar Üstüaltımızın e, yani tutukluluğu sırasında yapmış olduğu, oluşturmuş olduğu dizelerden bir tanesidir diye bir dörtlüktür.
Derim ki sevgili canlar, ozanlarımıza sahip çıkalım. Bu kurumlarımız buraya hizmet etsinler. Yani onlarca ozanımız var. O ozanlarımızın dizeleri o kadar derin ki sadece bir dörtlüğünden bin sayfalık kitap yazılabilir. Bir Hatayi'nin, bir Dedemoğlu'nun, Teslim Aptal'ın, Mirahi'nin, Harabi'nin, sevgili canlar, o kadar ozanlarımız var ki. Ve yine de söylüyorum, değerlerimizi ozanlarımızın dizelerine bakarak öğrenebiliriz. Yani Alevilik hangi değerler üzerine kurulmuştur? Ozanlarımızın dizelerine bakarak bunu anlayabiliriz. Ee, çok fazla da konuşmak istemiyorum. Ee, önemli bazı şeyleri zaten söyledim. Şimdi e, Şah Turna Üstadımla, Şiar Üstadına yer vereceğiz. O bize güzel müziklerinden ve sözlerinden örnekler sunacaklar. Beni dinlediğiniz için hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bu olanağı bize tanıdığı için de e, Okmeydanı Hacı Bektaş Kültür Vakfı'nın sevgili başkanı Zeynel Başkan'a ve dedemiz Eren Dede'ye çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, şimdi e, üstadım
Bir saz alsaydık.
Var, saz getirdim, o sahnede şu.
Şey,